Telakın bir defada, yani üç telak verilmeyeceğini Kur'an-ı Kerim ayan beyan bir şekilde söylüyor.
Çok açık ve net.
Ama biz nedense sünneti ele alarak bir defada üç telakın verileceğini uygulamalı olarak belki günümüze kadar getirmişiz.
Hiç kimsenin ihtilaf etmeyeceği şekilde.
Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in dönemine bakıyorum. Üç defa ayrı ayrı telak uygulaması var. Sahabe dönemine bakıyorsun. Orada biraz kimisi öyle yapmış, kimisi böyle yapmış. Fukaha dönemine bakıyorum. Dört mezhep burada adeta ittifak etmiş. Yani bir defada üç talakın verileceğinin caiz olacağına dair ittifak etmişler. Siz de Türkiye'mizde güzel fıkıh yönünden yani müçtehitlerimizden birisisiniz. Fıkıh alanında derin bir alimsiniz. Allah razı olsun. Bu husustaki sizin görüşünüz, içtihadınız nedir? Bu sünnet Kur'an ayetiyle çelişmiyor mu?
Ya bu o kadar açık ki burada tabi Resulullah'a biliyorsunuz mal edilen sözler var.
Eyvallah.
Kur'an-ı Kerim'in tefsirlerinde de ayetlere verilen yanlış anlamlar var. İşte ben hep onlardan bahsediyorum. Çünkü ayetleri bizim açıklama yetkimiz yok. Kur'an kendi kendini açıklayan bir kitaptır. Ama bu tamamen terk edilmiş bir durumdur. Bütün sıkıntılar oradan kaynaklanıyor.
Eyvallah.
Kur'an sünnet bütünlüğü oradan kayboluyor. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de Allahü Teala Talak adında bir sure indirmiştir.
Eyvallah.
Adı Talak. Peki orada talakı Cenab-ı Hak çok güzel bir şekilde açıklıyor. Ayet okuyacağım kadar vakit var mı?
Var var.
Tamam.
Devam edebiliriz.
Şimdi Talak suresi, Kur'an-ı Kerim 65. suresi ne diyor Allah? Diyor ki İzâ tallaktumun nisâ fatal ya eyyühen nebi diye başlıyor. Ey Nebi.
Eyvallah.
İzâ tallaktumun nisâ fatallikuhunne li'iddetihinne. Kadınları boşadığınız zaman iddetleri içinde boşayın. Ne demek iddeti içinde?
Çok önemli. İddetleri içinde.
Ne demek iddeti içinde?
Evet.
Öyle bir anda boşayacaksın ki iddet beklemeye başlaması lazım.
Nedir?
Ne zaman başlar? Bakara 228'de Cenab-ı Hak diyor ki vel mutallakatu yeterabbasne bi enfusihinne selâsete guru. Boşanan kadınlar kendi başlarına 3 kur beklerler diyor. Kendi başlarına. Ne demek? Eşleriyle ilişkiye girmeden. Çünkü bu ayette diyor ki bak evden çıkarmayın kadınları diyor, boşadığınız kadınları.
Eyvallah.
La tuhricuhunne min buyutihinne, evlerinden çıkarmayın diyor. Bir kişi boşadığı karısını evden çıkaramaz. İddeti orada beklemesi lazım.
Haşa fuhuş yapmaz ise tabii. Yani yanlış yola düşmüyor.
Ha illa yetine bir fahişetin beyine, onu anlat. Fuhuş yaparsa o ayrı. O ayrı tabii.
Evet.
Onu zaten söylüyor ayet-i kerime. Şimdi kadını boşadığınız zaman diyor evden çıkarmayacaksınız. Çıkarmadığı zaman kendi başına beklesin ne demek?
Eyvallah.
Eşiyle ilişkiye girmesin demektir değil mi?
Evet.
Peki kadın adetliyken eşiyle ilişkiye girebilir mi?
Giremez.
O zaten bir anlamı yok. O zaman eşiyle ilişkiye girmemesi için temizlenmiş olması lazım.
Eyvallah.
Öyleyse kadınları temizlik döneminde boşamanız gerekir. Abdullah bin Ömer karısını boşamış. Buhari hadisidir ve sahih kaynaklarda geçen, hatta Kütüb-i Sitte'nin hepsinde geçen bir hadistir.
Eyvallah. Evet.
Boşamış. Ömer radıyallahu anh geliyor diyor ki işte bizim Abdullah karısını boşamış.
Resulullah'a diyor bunu. Evet.
Resulullah diyor. Resul diyor ki kadın adetliyken boşamış. Resulullah şey yapıyor, Allah'ın dini işi kitabıyla mı oynuyor diye sinirleniyor tabi. Söyle ona karısına dönsün diyor.
Eyvallah.
Kadın diyor temizlensin. Bir daha adet görsün temizlensin. Eğer boşayacaksa ilişkiye girmediği sırada boşasın diyor. Bu Allah'ın bu ayeti okuyor emrettiği talaktır diyor. Yani bir kişi karısını boşayacaksa adetliyken boşayamaz. Bu Kur'an'ın ve sünnetin açık emridir.
Eyvallah.
Sahih sünnetin. Hani ben sünni kaynaklara göre konuşuyorum sizinle. Ondan sonra eşiyle ilişkiye girdiği temizlik döneminde boşayamaz.
Evet.
Ondan sonra Allahü Teala burada diyor ki bak ve ahsul idde, iddeti sayın diyor. Kocalara veriyor bu görevi. Adet gören kadın sayma görevi koca. O süre içinde karınla ilişkini, karınla irtibatını kesme diyor adama. Ondan sonra la tuhricuhune min buyutihine ve la yahrucne, evlerden çıkarmayın. Onlar da çıkmasınlar diyor. İddeti eşlerinin bulunduğu bir evde şey yapsınlar. Niye peki? Hamileliği tespit edir misin? Hiç alakası yok. Yok efendim iddeti hamilelik için bekliyormuş. Hayır. لَعَلَّ اللّٰهِ يُحْدِثُ بَعْدَ ذَٰلِكَ اَمْرًا. Belki Allah Teala bundan sonra bir şey ortaya çıkaracaktır. Aranızda sevgi olur.
Yani hikmet diyoruz ya.
Uzunca bir süre aynı hikmet işte aynı binayı paylaşıyorsunuz.
İşte hikmet. Gönlünüz birbirine dönüşebilir.
Tabii dönüşebilir. Problemi halledebilirsiniz.
Kadın bir daha kocasının gönlünü kazanabilir.
Tabii. Bir de evden çıkmadığı için araya yabancılar girmez. Fitneciler girmez.
Eyvallah.
Ondan sonra diyor ki لَعَلَّ اللّٰهِ يُحْدِثُ بَعْدَ ذَٰلِكَ فَاِذَا بَلَغْنَ اَجَلَهُنَّ. Kadınlar o sürelerinin sonuna vardıkları zaman فَيَمْسِكُونَ بِمَعْرُوفٍ ev farikûne bi maruf. Ya güzellikle tutun ya güzellikle ayırın diyor. Bakın o sonuna kadar 3 talakla boşamış olsaydı tutma imkanı var mı?
Thomas.
Ondan sonra da diyor ki ev farikûne bi maruf ve eşhidü zevi adlin minkum. İçinizden iki güvenilir kişi de şahit tutun. Ve bu boşadığı zaman şahit tutması lazım, ayrılacaksa şahit tutması lazım, beraber olacaksa gene şahit tutması lazım. Ondan sonra ve akimu şehadete lillah, şahitliği de Allah için yerine getirin diyor. Ondan sonra da şöyle devam ediyor Cenab-ı Hak ayet-i kerimede. Bakın şey yaptım yani yanlış okumaktan korktuğum için. ذَٰلِكُمْ يُعَظُ بِهِ مَنْ كَانَ يُؤْمِنُ بِاللّٰهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ. Allah ve ahiret gününe inanan için Allah'ın verdiği, yaptığı öğüttür diyor. Bu da çok ağır bir şeydir. Uyarıdır. Ve men yettekillâhe yec'al lehu mahraca. Kim Allah'tan korkarsa Allah ona bir çıkış yolu belirtir. Ondan sonra diyor ki ve yerzuku min haythu la yahtesib ve men yetevekkel alallahi fehuve hasbuh. Kim Allah'a tevekkül ederse Allah ona yeter. İnnallâhe bâliğu emri. Allah işini sonuna kadar ulaştırır. Kad cealallahu likulli şeyin kadra. Allah her şeye bir ölçü koymuştur. Bu talakın ölçüsüdür. Bir kimsenin karısını bir kere boşamasının ölçüsüdür bu. Bir kere boşaması için bir kere kadın adette olmayacak.
Temizse temizlik döneminde eşiyle ilişkiye girmemiş olacak. İki tane şahit bulunduracak.
Eyvallah.
Ve o zaman boşadıktan sonra 3 aydan sonra ya yani 3 ay içerisinde ki bu ondan sonra adet görmeyen kadınlarda 3 ay, görenlerde 3 temizlik süresi. O sürenin sonuna kadar kocasının karısına dönme hakkı var ama iyilik olması şartıyla. O da Bakara 228'de iyi niyetli olması şartıyla o da şahitlere tespit edilmesi lazım. Şimdi burada bütün bunları anlattıktan sonra Allahü Teala Bakara 229'da diyor ki et talaku marratan. O talak, Talak suresinde benim anlattığım talak iki keredir diyor. Bunu iki kere yapacak.
O talaktan et-talak, elif lamı ahd için ve marife, elif lamı tariftir değil mi?
Elif lamlı talak. Ahd için. Talak suresinde anlattığım talak. Tabi tariftir.
Yani o bilinen o talak iki kezdir diyor.
Bilinen talak. İki kezdir diyor.
Demek ki bir defa da sen üç defa boşsun diyemezsin.
Yok, iki kez ne demek?
Evet.
Yani dönüşü olan iki kere. Üçüncüyü de yaparsın, ikincisinde de dönmüş olursun. Üçüncü keresinde boşarsan fein tallaka felâ tahillahu min ba'du. Orada iki kez, dönüşü olan iki kezdir. Üçüncüsü ayrı.
Evet.
Dolayısıyla birden fazla talakın bir iddet süresi içerisinde olması imkansızdır bir.
Çünkü merre kelimesi bir zaman dilimidir.
Çok kesin.
Yani bir birimdir, zaman birimidir.
Tabii. Bir zaman dilimi.
At-talak merratan iki defadır.
Zaman dilimi.
Yani iki defa bir zaman dilimi içerisine bunun girmesi gerekir.
Mecburen yani cüz'ün mine zaman, zaman dilimi olma mecburiyeti var. Onu da Kur'an-ı Kerim açıklamış zaten. Bak, kadın adetliyken boşama geçersizdir. Erkeğin ilişkiye girdiği temiz süresi içerisinde yapılan boşama geçersizdir ki bu Kur'an ve sünnet bütünlüğü gereğidir. Sahih hadislerdir bu konuda. Ondan sonra <clears throat> şeyde birden fazla talak verilmesi mümkün değildir bir iddet süresi içerisinde. O sürenin sonuna kadar bekler. Beklemeden dönecekse eğer temiz, iyi niyetli olduğunu şahitler huzurunda söylemesi lazım. O zaman bu şekilde iki tane talak, üçüncüsünde artık bir daha böyle bu şartlar olmaz. Ama üçüncüsünde yine kadın adetli olmaması lazım, gene temiz olması lazım ve eşiyle ilişkiye girmemiş olması lazım ama artık bundan sonra evden çıkarabilir karısı.
Peki hocam üç telakın birden verilmesiyle ilgili ben Sahih-i Müslim'de veya Sahih'inde böyle bir kayıt görmüştüm uzun zaman önce. Bu ikinci halife döneminde Ebu Yezid namındaki sahabeden bir tanesi zannedersem bir seferde üç telak verdiğini halifeye söylüyor. Halife de buna sinirleniyor. Yani Allah'ın hükmünü hafife aldığı için biz bu şahsı cezalandıralım.
O İbn Abbas rivayeti olarak geçer. Evet.
Evet, öyle geçiyor. Yani onu cezalandırmak için adeta bir sahabeyi, bir kişiyi
Böyle bu rivayetin sahih olması mümkün değil.
böyle bir kayıt geçiyor sahihlerde.
Sahih olması mümkün değil. Müslim'de geçer ama kabul edilebilecek bir rivayet değildir.
Değildir.
Niye biliyor musunuz?
Evet.
İşte hikmete uymuyor o.
Eyvallah. İşte ben onun için diyorum, alimler bizim Allah selametlik versin, özellikle fakihlerimiz hüküm koyma yerine Kur'an'ı anlamaya çalışsalar, hikmetini kavramaya çalışsalar daha iyi etmiş olurlar.
Hikmete uymuyor. Bakın ayetleri birleştirmeniz lazım.
Çünkü
Şimdi az önce söylediğiniz fetvayı vermek için, yani bir yerde yapılan birden fazla talakı geçerli saymak için Talak suresini yok sayacaksınız.
eyvallah,
Ondan sonra şeydeki Bakara suresinde 3 sayfa tutarındaki talakla ilgili ayetlerin hepsini yok sayacaksınız.
eyvallah, eyvallah,
Resulullah'tan gelen sahih rivayetleri yok sayacaksınız.
eyvallah.
Ondan sonra şey yapacak. Hatta öyle bir noktaya gelmiştir ki biliyorsunuz, Şia'da var mı bilmiyorum.
Kendinize göre
Bir şartlı talak diye bir şey ortaya koymuşlar. Ki bunun hiçbir delili yoktur. İşte babanın evine gidersen boşsun, pencereden bakarsan boşsun, bana bağırırsan boşsun, şunu yaparsan. Bunun kabul edilebilir hiçbir yanı yoktur.
eyvallah. Hocam inşallah bu tabii geniş bir zaman isteyen meselelerdir. Son 5 dakikamız var. Ben yani sizin bu sözünüzden şunu anlıyorum. Hüküm koyma arzusu insanı yanlış sonuçlara götürür. İlla önceden ayetlerin hikmetini anlamak lazım, hükmünü anlamak lazım.
Yani ayetlere biz hüküm veremeyeceğiz. Yani hangi ayet hangi ayeti açıklamış birleştirdiğiniz zaman Resulullah'ın sözü zaten aradan böyle gül gibi çıkar.
Eyvallah.
O hikmet olarak çıkar. Ve bakarsınız ki o konuda en sahih söz de odur.
Eyvallah. Son 5 dakikamızda Kur'an merkeziyeti dedik. Biz Kur'an'ı hangi meselelerde merkeze koymalıyız? Yani sünneti bütünüyle devre dışı mı bırakmalıyız? Yoksa sahih sünnet dediğimiz, mütevatir hadisler dediğimiz, çünkü Kur'an-ı Kerim'de ayetlerde de işaret ediyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme. Cenab-ı Hak biz bunun misalı, emsalı veya bunun ağırlığında bir şey daha sana verdik diye buyuruyor. Bunu da sünnet olarak yorumluyor kimi müfessirler. Biz bütünüyle sünneti saf dışı bırakabilir miyiz? Yoksa o sünnetler ki Kur'an'la mutabıktır, ayetlerle, aynen o mes ayetinde veya talak ayetinde tenakuz arz etmiyorsa, uyum sağlıyorsa biz bu sünneti reddedebilir miyiz?
Olamaz yani, mümkün değil. Yani sünnet Kur'an'a asla aykırı olamaz.
Olamaz. Eyvallah.
Ama şimdi Kur'an Kur'an'la açıklandığı zaman gördüğünüz en zor meseleler bile çok kolay bir şekilde çözülüyor ve Kur'an sünnet bütünlüğü ortaya çıkıyor.
Eyvallah.
Şimdi mesela beni şu şekilde hep itham ediyor bazı kimseler. Diyorlar ki sen sünneti kabul etmiyorsun falan. Ben de onlara şunları söylüyorum. Sizin sünnete en fazla uyduğunu söylediğiniz alim kim?
Eyvallah.
Ahmet bin Hanbel mi? İmam Malik mi? İmam Şafii mi? Hanefileri bir kenara bırakıyorsunuz, tamam. Bizim herhangi bir konuda yaptığımız çalışmayı getirin, bir de o ulemanın çalışmasını getirin. Bakın ki bizim kadar hadis kullanabiliyorlar mı? Kullanamazlar. Bak çok net söylüyorum. Evet. Kullanamazlar. Niye biliyor musunuz? Ayetleri ayetlerle açıklamadıkları için o hadisleri koyacak yer bulamazlar.